Lan oğlum sen harbi deliymişsin.
Korkut, her şey yolunda mı?
Başkanım, Altay burada durmuyor.
Nerede şu anda?
Ejder'in mekanını bastı. Eğer ben birazcık insandan anlıyorsam bu arkadaş deli. Ejder'i almadan gitmeyecek.
Bir çuval incir berbat olur Korkut.
Ne yapayım başkanım, Altay'ı mı durdurayım yoksa Ejder'i mi alayım?
Sen ne yap et, Ejder'i oradan çıkart. Altay'ın seni görmemesi lazım. Ben halledeceğim.
Emredersiniz başkanım.
Ejder! Ejder!
Tamam.
Allah!
Hayırdır Korkut kardeş? Alıştın böyle destursuz girmeye. Ne oldu?
Racona karnım tok. Hemen çıkalım buradan.
Ne oldu?
Ejder!
Sen de kimsin? Ne bağırıyorsun lan Ejder Ejder diye?
Çağır Ejder'i gelsin.
Kardeş bak, Ejder abiyi tanımadığım belli. Başına bir iş gelmeden hemen bas git buradan. Canını yakarım.
Yaksana bir değişiklik olsun.
Oğlum bas git lan.
Ejder! Çık ulan saklandığın yerden! Çık dışarı! Kimsin lan sen?
Misafir.
Çık lan dışarı.
Silah yok. Silah yok. İzinsiz geldim. Ejder senin patronun mu? Nerede?
Yok burada. Çıktı.
Elbet geleceksin. Beklerim.
Ferman, bu adamlar bizi yine nasıl buldu çocuğum?
Adam devlet babam. Devlet dediğinden de kaçması zordur.
Bak yavaş yavaş suyun ısınıyor. Son zamanlarda işleri berbat etmeye başladın. Demedi deme. Suyun ısınıyor. Korkut. Kenara çek.
Babam peşimize falan takıldılarsa şimdi bunlar...
Kenara bir zahmet.
Korkut. Neden?
Ne neden?
Evime geldin, sonra gittin. Sonra tekrar geri döndün, bana yardım ettin.
Etmese miydim? Bunu mu isterdin?
Vallahi babam iyi ki gelmiş, yoksa ya biz Mitçi'yi vuracaktık ya o bizi vuracaktı. Her türlü ikisi...
Kes lan! Korkut. Evime geldin. Evimin ortasında bana racon kestin. Sonra tekrar geri döndün beş dakika sonra. Beni o mitçinin elinden kurtardın. İnsanın bir çıkarı olmasa niye böyle riske girsin ki? Senin amacın ne?
Haklısın, hata etmişim. Yürüyün geri dönelim.
Şşt! Bu yeterli bir cevap değil. O zaman ben de senin ajan olduğunu düşünüyorum.
Ne diyorsun sen? Senin derdin ne? Ha? Ya sana iyilik de yaramıyor. Sen deli misin, psikopat mı? Seni iki kere ipten aldım ben. Sen neyin kafasını yaşıyorsun?
Ben kimseye mutlak güvenmem Korkut kardeş. Her iyiliğin altında illaki bir maraz vardır.
O zaman kendini korumayı öğreneceksin. Çünkü zayıf olanın kendine güveni değil, bahanesi olur.
Makul bir cevap değil. Bir daha soruyorum. Neden?
Babam hadi gidelim, yolun ortasında durup...
Dur dur dur. Seni neden kurtardığımı öğrenmek mi istiyorsun? Ha?
Hı hı.
Söyleyeyim, kendim için yaptım. Anladın mı beni? Seni almaya gelen Mitçi'yi kim vurdu? Ben vurdum. Eğer seni alsa götürse ne yapacak? Ha? Ne yapacaksın sen? Beni öteceksin. Sonra ne olacak? Herif alacak beni götürecek. Kendim için yaptım. Sen benim zerre kadar umurumda değilsin. Makul geldi mi? Tatmin oldun mu?
Yeterince makul. Hadi gidelim.
La havle ve la.
Ejder'i Altay'ın elinden kurtardım. Peşimize takılabilir. Tehlike geçmiş değil. Tamam, gerisi bizde. Peşinize takılmayacak. Müdahale ediyorum.